Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Bir numaralı cümlede burada çok kültürlü bir yaşamın yansımaları var tabii. Ayrıca şehirden şehire göre konuşulan dil bile farklı. Burada göre gereksiz kullanılmış arkadaşlar. Burada anlatım bozukluğu vardır. İki numaralı cümlede bunun nedeni ise farklı milletlerin burayı bir merkez olarak görmesindendir. Burada arkadaşlar ek fazla görmesidir desek yeterli olacak. Burada da bir e, anlatım bozukluğu vardır. Üç numaralı cümleye baktığımızda bu şehirdeki bulunan farklı yapılar ve semboller aslında burada nasıl bir kültür renkliliğinin olduğunu gösteriyor. Buradaki ki yine ek fazlalığı var arkadaşlar. Dolayısıyla anlatım bozukluğu vardır. Dördüncü cümlede birlikte yaşamının zorlu taraflarının yanında güzel taraflarının da olduğunu burada yaşayanlar biliyor. Burada arkadaşlar anlatım bozukluğu yoktur. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.